Ulemanın, sulahanın yüzüne bakmak ibadettir. Onların cemaline hakkani bir kemal aksetmiştir. Seyirleri bile fazilettir. İnsanın gönlünü dinlendirir. O Allah aşkının izleri, nişaneleri, tecellileri, nispetleri onların yüzlerinde, yani hal hareketlerinde, amellerinde, fiillerinde, yaşantılarında bellidir. İşte onlar görüldükleri zaman Allah'ı hatırlatır. Simasına baktın mı rahatlarsın. Huzur verir, dinlendirir seni.
Ya sahabiler Hazreti Peygamber'e bakamıyor muydu ya? Yani niye Bedir yaşandı canım? Ne gerek vardı Bedir'e ya? Ne gerek vardı Uhud'a? Niye hicret ettiler? Bakamıyor muydu Hazreti Peygamber'in yüzüne doya doya? O daha garantili değil miydi? En iyi dost o değil miydi? Değil mi? Bir Allah dostunu, kimse o? Şimdi bu böyle çetelesini tutuyor. Allah dostlarından bir tane. Bir Allah dostunu diyor böyle bir an ona nazar etmen 150 senelik ibadetten eftaldir. Şuna bak ya.
İhlasla yapılan ibadet.
Evet, hem de ihlasla. Bütün emirleri, bütün ilahi buyrukları elinin tersiyle iten şu sunuma bakar mısınız ya?